Bu görselde yer alan cümleler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evvela cümleleri ögelerine ayıralım. Rüzgarı arkana al. Burada rüzgarı nesne, arkana nereye yer tamlayıcısı ve yüklemden oluşmuş. Cihazı alevin dibine tut. Yine nesne. Bunlar belirtili nesne bu arada. Neyi sorusunun yanıtı olduğu için. Evet, belirtili nesne. Nereye? Alevin dibine, yine yer tamlayıcısı ve tut yüklem. Cihazı yangının olduğu yere tut. Yine belirtili nesne. Nereye? Yangının doğduğu yere, yer tamlayıcısı ve yüklem. Evvela önü, sonra ileriyi söndür. Söndür yüklem. Neyi söndür? Evvela önü, sonra ileriyi söndür. Belirtili nesne yüklem. Yangın tamamen sönmeden ayrılma. Ayrılma yüklem. Nasıl ayrılma? Yangın veya ne zaman ayrılma? Yangın tamamen sönmeden ayrılma. Zarf tamlayıcısı yüklem. Cihazı omuz hizasına as. Burada belirtili nesne önce cihazı, sonra omuz hizasına yer belirtiyor. Yer tamlayıcısı ve yüklem. Şimdi inceleyebiliriz artık. Başlık kısmında sözde özne kullanılmıştır diyor. Bakalım bir yangın söndürme tüpü nasıl kullanılır? Burada kullanılır edilgen bir fiil. L veya N eklerinden birini almış ve kim tarafından kullanıldığı biliniyor mu? Hayır, bilinmiyor. O zaman bir yangın söndürme tüpü gerçek, hakiki bir özne değil. Bu pasif, yani etkilenen özne. O yüzden buna sözde özne diyebiliriz. Yani A seçeneği doğru söylüyor. Hiçbir cümlede belirtisiz nesne bulunmamaktadır diyor. Evet, doğru, hiçbirinde yok. En alttaki cümlede belirtili nesne vurgulanmıştır diyor. Hayır, en alttaki cümlede belirtili nesne vurgulanmamış. Yüklemden bir önceki ögedir vurgu. O zaman yüklemden bir önce yer tamlayıcısı varsa o vurgulanmış. Bu yanlış bir ifade. Zarf tamlayıcısı yüklem şeklinde sıralanan bir cümle vardır diyor. Evet, o cümlemiz de buradaydı. Doğru söylüyor. Evet. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.